Yemek.com'dan herkese merhaba. Kahvaltıya, çay saatlerine fırın kullanmadan yapabileceğiniz, içi bol malzemeli, dışı çıtır çıtır, lezzet dolu, patatesli ve bol peynirli bir tava böreği hazırlamaya ne dersiniz? O halde hemen başlayalım. Bir kasede yarım su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı soda, 2 adet yumurta ve 1 çay kaşığı tuzu ekleyip karıştıralım. 4 adet patatesi haşlayalım ve püre haline gelene dek ezelim. 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1,5 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri ve 1 su bardağı yumuşak beyaz peynir ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Son olarak yarım demet incecik doğradığımız maydanozu da ekleyip karıştırdıktan sonra bol malzemeli iç harcımız hazır. Sıra geldi böreğimizi hazırlamaya. Toplamda 3 adet yufka kullanacağız. İlk başta hazırladığımız sostan yufkanın her yerine gelecek kadar ekleyelim ve sosu yufkanın her yerine yedirelim. Hazırladığımız iç harcı yufkanın tam ortasına ekleyip elimizle yufkanın her yerine dağıtalım. Ben bol peynirli börekleri çok sevdiğim için biraz daha rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Siz tercih etmiyorsanız eklemeden de hazırlayabilirsiniz. İç malzemeyi güzelce dağıttıktan sonra yufkanın alt kısmından yukarıya doğru saralım.
Yufkayı sardıktan sonra bir ucunu içe doğru kıvırıp rulo haline getirelim. Diğer iki yufkayı da sarıp tavada pişirme kısmına geçelim. Böreği pişireceğimiz tavayı ısıtalım ve 2 tatlı kaşığı tereyağını ekleyip eritelim. Rulo haline getirdiğimiz ilk yufkayı tavanın tam ortasına yerleştirelim ve hazırladığımız diğer yufkaları da etrafına saralım. Yufkaların tavaya iyice yerleşmesini sağlayalım ve üstte kalan kısma fırça yardımıyla yarım tatlı kaşığı tereyağını sürelim. Böreğimizin her bir yüzünü 5 dakika yüksek ateşte, 15 dakika kısık ateşte pişirelim. Ara ara spatula ile altta kalan yüzeyi kontrol etmeyi unutmayalım. Diğer yüzünü tava boyutunda bir tabak, düz bir tencere kapağı veya tepsiden destek alarak çevirebilirsiniz. Pişen yüzeyine kalan yarım tatlı kaşığı tereyağını sürelim ve böreği bir servis tabağına alalım. 10 dakika kadar oda sıcaklığında bekletelim ve çıtır çıtır bol malzemeli tava böreğimizi dilimleyip servis edelim. Yanında mis kokulu demlenmiş bir çaya kim hayır diyebilir ki? Şimdiden afiyet olsun.